Herkese merhaba, ben Ali Cevat Ünsal. Propars video serisinde yeni içerikle karşınızdayız. E-ihracat yaparken global pazaryerlerinde reklamın önemi. E-ihracat dünyasında global pazar yerlerinde satış yapan bir markanın uluslararası başarısı büyük oranda reklamla ilişkilidir. Bu yalnızca ürünlerinizi doğru kitleye ulaştırmakta kalmaz, aynı zamanda marka bilinirliğinizi artırarak uzun vadeli müşteri sadakati oluşturmanıza destek olur. Bu rehber global pazaryerlerinde reklam vermenin önemini ve Propars ile nasıl başarıya ulaşabileceğinizi detaylandırıyor. Ürününüzü tanıtmak. Ürününüzü tanıtmak ve potansiyel müşterilere ulaşmak için reklam paha biçilmez bir araçtır. Ancak unutmayın, ürün fiyatınız ne kadar cazip olursa olsun tüketicilerin bu ürünü görmesi gerekiyor. Bu yüzden reklam kampanyalarınızı kitleye, ürüne ve ihtiyaca özel olarak kurgulamalısınız. Reklamlar yalnızca ürün satışını değil, marka bilinirliğini artırma ve kampanyaları duyurma gibi çeşitli amaçlar için de kullanılabilir. Reklamın gücü. İnternetin sınırsız dünyasında potansiyel müşterilere ulaşmanın anahtarı etkili reklam stratejilerinizdedir. Ürünleriniz ne kadar kaliteli veya fiyatlarınız ne kadar rekabetçi olursa olsun tüketicilerin bu ürünleri görmesi gerekiyor. Bu noktada reklamlar markanızı hedef kitlenin radarına sokar ve ürünlerinizin ön plana çıkmasını sağlar. Hedefleme ve kişiselleştirme. Global pazaryerlerinde reklam verirken mesajlarınızı doğru kitleye ulaştırmak için hedefleme ve kişiselleştirme tekniklerinden yararlanmak önemlidir. Demografik bilgiler, alışveriş davranışları ve kişisel ilgi alanları gibi verileri kullanarak reklamlarınızı ilgili tüketiciye yönlendirebilir ve dönüşüm oranınızı maksimize edebilirsiniz. Çok yönlü reklam kampanyaları. Reklamlarınızı farklı formatlarda ve platformlarda kullanarak marka mesajınızın geniş bir yelpazeye yayılmasını sağlayabilirsiniz. Sosyal medya reklamları, arama motoru pazarlaması, e-posta pazarlaması ve influencer işbirlikleri gibi çeşitli kanalları kullanarak markanızın görünürlüğünü artırın. Özel günler ve kampanyalar. Özel günler ve sezonluk kampanyalar reklam vermek için mükemmel fırsattır. Anneler Günü, Black Friday ve yılbaşı gibi özel dönemlerde hazırlanan kampanyalar tüketicilerin alışveriş yapma ihtimalinin yüksek olduğu zamanlardır. Bu dönemlerde yapacağınız özel indirimler ve promosyonlar satışlarınızı önemli ölçüde artıracaktır. Talep yaratma. Global pazar yerlerindeki başarınızı şekillendiren bir diğer önemli faktör ise talep yaratmadır. İlginç bir şekilde reklamlar sadece ürün satışını teşvik etmek veya marka bilinirliği oluşturmakta kalmaz. Aynı zamanda tamamen yeni bir ihtiyaç alanı yaratma konusunda da iddialıdır. Özellikle sektörde yön belirleyecek yenilikçi bir ürününüz varsa bu ürün veya hizmet için öncelikle bir talep oluşturmanız gerekir. Pazarlamanın altın kuralı da budur. Eğer doğal bir ihtiyaç yoksa bu ihtiyacı, dolayısıyla talebi siz yaratın. Propars olarak global pazaryerlerinde Reklam yönetimi konusunda geniş bir deneyime sahibiz. Milyonlarca dolarlık bütçeleri yöneten uzman ekibimizle ürünlerinizi doğru hedef kitleyle buluşturuyor ve en yüksek dönüşüm oranlarını hedefliyoruz. Amazon, eBay, Etsy gibi platformlarda yer alan reklam servis sağlayıcısı olarak ürünlerinizin hedef kitlelere etkili bir şekilde ulaşmasını sağlıyoruz. Bu sadece bir reklam yönetimi meselesi değil. Markanızın global sahnede nasıl bir etki bırakacağıyla doğrudan alakalıdır. Her bir reklam kampanyası markanızın hikayesinin doğrudan bir parçasıdır ve doğru yönetildiğinde sadece satışları değil, aynı zamanda marka değerini de artırır. Propars'la çalışmak sizin için özel olarak hazırlanmış reklam stratejileri demektir. Milyonlarca dolarlık reklam bütçelerini yöneten deneyimli ekibimiz markanızın hedeflerini yerine getirmesi için burada. Reklam yatırımlarınızın getirisini maksimize etmek için veriye dayalı stratejiler geliştiriyor ve sürekli optimize ediyoruz. Propars ile global pazar yerlerindeki reklam yönetiminizi bize bırakabilirsiniz. Siz işinize odaklanırken biz markanızın uluslararası başarısını şekillendirelim. Propars, global pazar yerlerindeki başarılarınız için yanınızda. Sorularınızı yorumlara iletebilir. Dilerseniz videoyu beğenip kanalımızı takip edebilirsiniz. Mutlu satışlar.